Metotireksat Toksisitesi 16 Aralık 2019 Yazan Büşra Sapmaz Seslendiren Zeynep Sena Kaya Geçtiğimiz günlerde 70 yaşlarında bir kadın hasta ateş, bulantı kusma, karın ağrısı, burun kanaması ve bunlara eşlik eden ve bir hafta boyunca giderek artan mukozit ile acil servise başvurdu. Kliniği birçok ayıcı tanıya gidebilecek bir noktadaydı ancak sorumlunun aslında romatoid artiti için kontrolsüz kullandığı bir ilacın komplikasyonu olduğunu gördük. Metotreksat Metotreksat DNA sentezi için gerekli folik asiti antagonize ederek mitozu inhibe eder. Ana etkisini dihidrofolatı tetrahidrofolata dönüştüren dihidrofolat redüktazı inhibe ederek gösterir. Sonuç olarak timidilat ve purin sentezini azaltır. Metotreksatın poliglutaminasyonu hücre içi varlığını uzatır. Bu nedenle Lösemik miyeloblastlar, sinovyal makrofajlar, lenfoblastlar ve epitel gibi etkili poligiditaminasyon kapasitesine sahip hücreler metotreksatın etkisine daha duyarlıdır. Da metotreksatın antiproliferatif dolayısıyla anti-tümör aktivitesine ek olarak antiinflamatuar ve immün modülatör özelliğinin de olması, pek çok alanda geniş bir terapötik indikasyon aralığında kullanılmasını sağlar. Bu yazıda Ön planda kronik ve düşük doz metotreksat kullanımına bağlı gelişen toksitenin ve yan etkilerinin kliniği ve yönetiminden bahsedilmiştir. İyi okumalar Metotreksat dozları nasıl sınıflandırılır? Santral sinir sistemi lenfoması, osteosarkom, lösemi ve yüksek riskli lenfomaların santral sinir sistemi profilaksisi ve leptomeningeal metastazların tedavisinde metrekareye 500 mg ve üzerinde dozda metotreksat kullanılabilir. Bu rejimler saatlik infüzyonlarla uygulanır ve 2 ila 3 günlük birçoklu çoklu folinik asit kurtarma dozu gerektirir. Tedavi öncesi hidrasyon ve idrar alkalinizasyonunun yanı sıra yakın serum transaminaz takibi ve böbrek fonksiyon testlerinin takibini gerektiren önemli bir durumdur. Malin gestasyonel trafoblastik hastalıkta kullanılan metrekareye 50 ila 500 mg arasındaki dozlar orta doz metotreksat olarak kabul edilir. Genel olarak bu hastalar agresif hidrasyon veya idrar alkalinizasyonu gerektirmez. Beklenmedik toksite ile karşılaşılmadıkça lökovarin kurtarma dozuna metrekareye 250 mg altındaki dozlarda nadiren ihtiyaç duyulur. Düşük doz metotreksat yani metrekareye 50 mg'ın altındaki dozlara ise mesane, meme ve desmoid tümörlerin tedavisi için intravenöz olarak Tecrübeli büyük granüler lenfositer lösemi, ALL, akut promiyelositik lösemi, mikozis fungoides ve romatoid artrit, SLE, vaskülitler, psoriasis, kron hastalığı ve benzeri gibi malinite ile ilişkisi olmayan imin aracılı bozuklukların tedavisinde oral olarak tercih edilir. Metotreksat imin aracılı bozukluklarda uzun süreli, düşük dozlu, genellikle haftalık 7,5 ila 25 mg arasında uygulanır. Düşük dozlarda en sık gözlenen yan etkileri nadiren yaşamı tehdit edicidir. Tedaviye başlamadan önce tam kan sayımı, karaciğer ve böbrek fonksiyonlarının değerlendirilmesi, akciğer grafisi ve doğurganlık çağındaki kadınlarda beta hcg görülmesi gerekmektedir. Tam kan sayımı, kreatinin ve karaciğer fonksiyon testleri ilk 3 ay boyunca her 2 ila 4 haftada bir, sonraki 3 ila 6 ay boyunca her 8 haftada bir, ve 12 hafta sonra ve sonrasında 12 haftada bir değerlendirilmelidir. Olası yan etkiler ve toksite bulguları: dispepsi, bulantı, ishal, stomatit ve oral aft, baş ağrısı, yorgunluk, halsizlik. Genellikle ekstrimiteleri tutan maküler, pünktal deri erüpsiyonları, enfeksiyonlara ya da ilaca bağlı ateş transaminazlarda minor yükseklik, hematolojik anormallikler, özellikle makrositoz ve mielosüpresyon, akciğer hasarı. Mielosüpresyon yüksek doz metotreksatın majör sınırlayıcı yan etkisidir. Ancak düşük doz tedavi alan hastalarda seyrek görülür. Hematolojik anormallik olarak genellikle folat eksikliğine bağlı makrositoz görülürken, daha ciddi seyreden panstopeni tablosu ise hastaların yüzde birinden azında izlenir. Hepatotoksite, hepatositler üzerine direkt hasar sonucu ortaya çıkar ve klinik hafif hepatositozdan şiddetli karaciğer fibrozisi ve siroza dek değişebilir. İlacın uzun süreli kullanımı, obezite, diyabet ve alkol kullanımı karaciğer hasar sürecini hızlandırır. Pulmoner hasar, ciddi bir yan etki olarak hastaların %3 ila %8'inde genellikle tedavinin ilk yılında ortaya çıkar. Alveolar hasar ve perivasküler inflamasyonun neden olduğu pnömonitik tablosu ve immünosupresyon zemininde gelişen akciğer enfeksiyonları görülebilir. Metabolitleri böbreklerden hem glomerüler filtrasyon hem de tübüler sekresör yoluyla itirah edilen metotreksat asitik koşullar altında böbrek tübüllerinde çökebilir ve bu da akut tübüler nekroza bağlı böbrek yetmezliğine yol açabilir. Metotreksat düzeyleri bazı merkezlerde ölçülebilse de çalıştığımız yerlerde bunu görmek mümkün olmayabilir ve ilaç düzeyine doğrudan bağlı bir ilk tedavi şekli yoktur. Ön planda metotreksat toksitesine bağlı bir klinik düşünmek ampirik olarak da tedaviye başlamamızı sağlar ve ilk müdahaleler nispeten basit, güvenli ve neredeyse tüm hastanelerde erişebilirdir. Tedavi için 3 temel strateji vardır. IV sıvılar ve idrar alkalinizasyonuyla renal eliminasyonu artırmak, lökovorin kurtarma ile dihidrofolat redüktaz üzerindeki blokajı bypass etmek ve metotrexatı metabolitlerini ayırarak etkisiz hale getirmek için glikarpitaz eklemek. %90'ından fazlası renal eliminasyona uğrayan metotreksat tedavi amaçlı yüksek dozlarda kullanıldığında Ön tedavi olarak hidrasyon başlanır. Aynı şekilde, toksik etkiler de görüldüğünde saatte kilograma 1 mililitre üzerinde idrar çıkışı hedeflenir. Üriner alkalinizasyon da eliminasyonu artırır çünkü metotrexat metabolitleri alkali pH'ta daha kolay çözülür. İdrar pH'ını 6.0'dan 7.0'a çıkarmak dahi metotrexat metabolitlerinin çözünürlüğünü 5 ila 8 kat artırır sodyum bikarbonatlı mailer ve intravenöz yoldan litreye 40 mili ekovalan sodyum bikarbonat içeren veya oral yoldan her 4 saatte 1300 mg uygulanabilir. Hemodiyaliz ve hemoperfüzyon özellikle persistan böbrek yetmezliği olan hastalarda düşünülebilir. Bir sonraki önemli adım metotreksat tarafından bloke edilen folat bağımlı yolları geri yüklemektir. Bunu da lökovarin yani folinik asit ile sağlayabiliriz. Lökovarin erişkinlerde kilograma 1 miligram dozunda 50 ila 70 miligram, IV yoldan 4 ila 6 saatte bir uygulanır. Glukarpitaz diğer adıyla karboksipeptidaz G2 metotreksat toksitesi için kullanılan en yeni tedavidir. Pseudomonas RS16 suşundan üretilmiş bir rekombinant enzimdir. Metotreksatı toksik olmayan iki melketabolit olarak böler ve böylece böbrek fonksiyon bozukluğu olan hastalarda metotreksatı hızlı bir şekilde çıkarmak için enzimatik bir yöntem sunar. Diğer yöntemlerin etkili olmadığı ve metotreksat düzeylerinin düşürülemediği durumlarda kullanılabilir. Metotreksat toksitesinde gözlenen diğer komplikasyonların yönetimi çoğunlukla semptoma yöneliktir. Nötropenik ve enfeksiyonu olan hastalarda granulosit, makrofaj, koloni uyarıcı faktör ve antibiyotikler tedavi eklenir. Dehidratasyon ve elektrolit bozukluğu olan hastalarda uygun sıvılar replasman ihtiyacı olan hastalarda kan ürünleri kullanılabilir. Steroidler, lökovarine ve yeterli cevap vermeyen akciğer hasarında tercih edilebilir. Özet olarak Metotreksat toksitesi, ilacın düşük dozda kullanımında da ortaya çıkabilen hastaların çeşitli semptomlarla başvurabileceği komplikasyonları açık bir durumdur. Özellikle ileri yaştaki olgularda renal fonksiyonları etkileyebilecek ve metotreksat klerensini azaltabilecek ilaç kullanımından kaçınılmalı, hematolojik ve biyokimyasal parametreler yakından takip edilerek toksiteden şüphelenilen durumlarda derhal uygun tedavi başlanmalıdır.